Geleyim. Hı. Ee, başlıyorum ben. E, Medolla, e, zeytinden, zeytin çekirdeğinden, zeytinyağından e, üretilen e, birçok aktif içeriği, aynı zamanda da emülgatörleri, e, yayıcıları, esterleri e, üreten bir firmamız. E, kendisi Kozmos'lu, Ecocert'li birçok ham maddeye sahip portföyünde. Bugün incelediğimiz ham maddemiz ise e, Olivatis P on iki C. E, bu e, zeytinyağının e, poligliseril altı ester ve poligliseril altı pentalo, e, pentaoleat e, olarak geçiyor inkisi. Ve o emülgatör e, REACH'te de statüsü polimer olarak geçiyor. İçerisinde herhangi bir şekilde P E G bulunmuyor, palm bulunmuyor. Zaten zeytinyağından elde ediliyor. Hem sıcak hem de soğuk prosese uygun bir emülgatör. E, poligliserin altı ve zeytinyağı asitlerine dayanıyor. E, dolayısıyla tamamen e, doğal kaynaklardan, bitki kaynağından elde ediliyor. Palm free iddialarına uygun e, gliserin kullanılıyor ve zeytinyağından elde edilen e, yağ asitleri kullanılıyor. Kozmoslu e, doğal içerik olarak kozmozlanmış sertifikası mevcut. Yapı olarak likit e, ve otuz derecenin altında da şeffaf. Renk olarak sarı, bazen ambere dönebiliyor. E, sabunlaşma değerleri yüz altmış yüz seksen arasında, yüzde bir maksimum su içeriğine sahip, H L B'si de dört beş arasında. E, bu emül, e, bu bizim emülgatörümüz e, geniş, e, geniş range'e hitap eden emülgatörler arasında ve birçok tip yağ ve esterleri emülsiye edebilme kapasitesine sahip. Eğer e, yağ kullanılacaksa yağ fazının on beş otuz e, oranında, yüzde on beş yüzde otuz aralığında olması gerekiyor. Yağı e, yüzde on beş otuza kadar kaldırabiliyor. Viskozitesine bakacak olursak kaplik kaplikle e, denenmiş e, ve sentetik wax da eklendiğinde viskozitelere göre bir ayrım yapılmış. E, on beş, yüzde on beş kaplik kaplik trigliserit koyulduğunda elli bin sentipuazlara kadar çıkabiliyor. yirmide e, on bin sentipuazlarda, yirmi beşlerde beş binlere, otuzlarda da e, çok düşük e, artık e, kaplik kaplik çok gevşetiyor ürünü. Ama e, otuzun üzerine yüzde bir bile sentetik wax e, koyarsak ya da herhangi bir e, yine viskozite e, ajanı demeyeyim de daha doğrusu şöyle e, erime noktası düş, e, yüksek olan waxlardan ilave edersek viskoziteyi direkt yükseltebiliyoruz. Yağ fazının e, konsantrasyonu arttıkça viskozite düşüyor ama e, yüksek bir viskozite gerekiyorsa tabii wax eklenebiliyor.
Eee, onun dışında popüler olan elektrolitlere karşı, mesela magnezyum sülfata ve e, işte tuzlarına karşı e, stabilize edebiliyor. Hatta bizim e, formülümüzü eğer magnezyum sülfat gibi, magnezyum fosfat gibi stabilizatörlerle yüzde bir beş, e, bir, e, sıfır beş oranında kullanırsak e, çok daha stabil bir emülgatör, e, em- emülsiye edilmiş formül elde edebiliyoruz. E, oranlar, Olivatis on iki C'nin kullanılma oranları on ile on beş arasında, on ile yirmi beş arasında değişiyor. Mutlaka yağ fazına eklenmesi gerekiyor. E, viskozite içinde sıcak ve soğuk proseste de uygulanabiliyor. E, ama yağ fazına eklenirken daha yüksek viskozite istiyorsak wax'ı da yağ fazına eklememiz gerekiyor. Bu sefer de sıcak prosese dönmemiz lazım. Ama yüzde on beş yağ ile kullanacaksak soğuk proseste çok yüksek e, viskoziteler elde edebiliyoruz. Ee, Güneş ürünleri e, en popüler ürünlerimiz arasında. E, güneş ürünlerinde çok ciddi bir su, e, suya direnç e, sağlıyor. E, Olivatis on iki C ile yapılmış e, emülsiyon sistemler. Aynı zamanda hem doğal hem de e, organik inorganik iki filtreye de e, uygun. E, yüksek konsantrasyon ürün sıvı olduğu için yüksek konsantrasyonlarda toz çinko, toz titanı da kaldırabiliyor. Aynı zamanda e, stabilitesi çok yüksek, e, bitişi e, parlak, herhangi bir yapışkan hissiyat olmadan ve iyi yayılabilen formülleri hem e, organik hem inorganik filtrelerde elde edebiliyoruz. Film e, oluşturma potansiyeli çok yüksek olduğu için suya dayanıklı formüllerde e, çok yüksek başarılar elde ediyoruz. Ve aynı zamanda e, film oluşturma kapasitesinden dolayı tabii ki cilt nemliliği, transepidermal su kaybının önlenmesi e, ve aynı zamanda da has, e, soft bir e, bitiş sağlıyor. Cildi yumuşatma etkileri de mevcut. Ürünü e, make-up ürünlerinde, renkli kozmetikte kullanacak olursak tozların e, iyi bir şekilde ısıtılmasını sağlıyor. Eğer dolgu malzemeleri varsa içerisinde talk gibi, e, kaolin gibi ya da e, demir oksit renkleri bulunuyorsa burada çok iyi bir ıslatmaya sahip olduğu için renkler e, kendini daha çok gösteriyor. E, aynı zamanda e, yüksek kalitedeki silikon yağlarıyla da uyumlu. Nemlendirme ve e, yumuşatma özelliklerinden dolayı ve aynı zamanda waterproof e, özelliğinin, yani suya dayanım özelliğini artırmasından dolayı Olivatis on iki C e, birçok doğal makyaj ürününde kullanılan e, ürünler arasında.
Aynı zamanda e, su silikon emülsiyonlarında da kullanabileceğimiz bir ürün. E, zaten bahsettiğimiz gibi kimyasal ve fiziksel güneş filtrelerinde kullanabiliyoruz. Make-up product'larda, e, renkli kozmetik ürünlerinde hem nemlendirme hem e, suya dayanım hem de pigment ıslatma özelliklerinden dolayı ya da toz ıslatma özelliklerinden dolayı e, kullanabiliyoruz. Yüksek e, dispersiye etme e, etkisine sahip, hem sıcak hem soğuk prosese uygun, kolay kullanımı mevcut. Bitişleri ise e, fresh ve e, ince bir tekstüre sahip. Hem nemlendirme hem de e, emollient özellikleri veriyor. E, suya karşı koruması, waterproof özellikleri çok yüksek. Aynı zamanda e, hassas ciltlere de uygun. Bir de uygulama e, koşullarına bakarsak, uygulama e, guideline'ımıza bakarsak, e, ikisi iki formülde de e, yani hem sıcak proses hem soğuk proses içinde kullanılabiliyor. yüzde yetmiş beşe kadar e, su içeren formüllerde öneriyoruz. E, yağ yağ konsantrasyonu yüzde on beşlerde maksimum, yirmi beşlerde ise bir wax e, et, et, eklenmesi önerimizdir. Aynı zamanda gamlarla kullanılabilir ama viskoziteye gamlar çok ufak etki veriyor. Dolayısıyla waxları tercih etmek ön planda. E, emülsiyonlarda su sistemleri e, çok iyi bağlandığı için koruyuculuk e, etkisi, yani koruyuculuk oranlarını bir miktar olsa düşünebiliriz. Herhangi bir yardımcı emülgatöre ihtiyaç duymuyor. Nemlendirici zaten e, hem poligliserinden hem de yağ, e, zeytinyağı yağ esterlerinden geldiği için yüksek nemlendiriciye sahip ama üzerine ekstra bir aktif içerebilir, e, ekleyebiliriz. Su dayanımı çok yüksek. Özellikle güneş kremlerindeki e, waterproof iddiası için ya da fondötenlerdeki waterproof iddiası için çok başarılı. E, elektrolitlerle uyumu çok yüksek. Hem glikol hem de gliserinle de e, cooperate edebiliyoruz. Yani formüllere ekleyebiliyoruz. Herhangi bir yapışıklık gliserin eklense bile e, görmüyoruz ve e, toz ıslatma özelliği de yine yüksek. Su fazında e, kullanımında, yani birazcık da böyle hintlere bakacak olursak e, su fazında e, suda çözünen bütün içerikler çözülüyor e, ve yağ fazında Olivatis on iki C'yi koyduktan sonra su fazı üzerine yavaş yavaş eklenmesi gerekiyor. pH'ta e, en son proses sonunda bir pH ayarlaması yapılabilir eğer ihtiyaç varsa ama genelde pH'i beş buçuklarda çıkıyor.
Soğuk proses için kullanım e, kılavuzunda e, faz bir yağların içerisine ekleniyor. Burada yağların hepsinin zaten oda sıcaklığında sıvı olması önemli. Suda çözünen içerikler faz ikide e, ayrıca hazırlanıyor. Yüksek karıştırma, yüksek e, hız altında çok yavaş bir şekilde faz birin üzerine faz ikiyi eklediğimizde yüksek viskozitelerde sonuç alabiliyoruz yağ oranına bağlı olarak. Eğer sıcak proses kullanacaksak da içerisine waxlar koyacaksak ve yüksek dozda e, yağ kullanıyorsak yüzde on beşlerin üzerinde, mesela güneş kremi yapıyorsak elli S P F'in altı üstünde e, ve bunu e, organik filtrelerle yapıyorsak e, ilk önce e, Olivatis'e eklediğimiz yağ fazına mutlaka bir wax da girmemiz gerekiyor. E, ya, su fazında çözünecek ürünleri yine aynı şekilde e, kullanıyoruz ve yüksek hızlı, yüksek devir altında e, su fazını yağ fazının üzerine ekliyoruz, emülsiyonu oluşturuyoruz. Olivatis on iki C'nin e, maksimum e, performans verdiği aralık iki buçuk üç buçuk arasında ama e, doğal yağlara, içerisindeki esansiyel yağlara, agresif ajanlara bakılarak oranlar değiştirilebilir. Emülsiyonu daha stabil bir hale getirebilmek için magnezyum sülfat gibi sıfır beş bir buçuk arasında kullanabiliriz. Gliserin yüzde iki kullanıldığında e, ya da glikoller yüzde iki kullanıldığında emülsiyonun e, stabilitesi artıyor. Magnezyum stearatı da sıfır yetmiş beş bir yirmi beş arasında kullanabiliriz. Ama bu e, şeyde bak, şeye bakmamız gerekiyor. Suya eklediğimiz magnezyum stearatın pH'ının yediden düşük olması gerekiyor. Bu arada e, şöyle de bir bilgimiz var. Glikol emülsiyonları kullanıyorsak ve bunlar e, viskozite olarak yüksekse ekstra bir wax girmemize gerek kalmayabilir. Toz ürünlerde e, kaplaması, titanyum dioksitin kaplaması hidrofobi, hidrofobik kaplamalara sahipse mutlaka yağ fazında çözünülmeli. Ama hidrolip, e, hidrofilik tozlarda su fazını ekleyebiliriz dispersi etmek için. Silikonlarda da e, esterlerle ya da yağlarla karıştırıyorsak silikonla esterin e, oranı yüzde elliye elli, yarı yarıya olması gerekiyor. E, mutlaka bunu dikkat etmemiz lazım. E, aynı zamanda da silikonların e, viskoziteye etkisini görebilmek için homojenizatörde e, yüksek oranda karıştırmamız, karıştırma yapmamız gerekiyor. Uzun süre yüksek devirde karıştırmamız gerekiyor. Ürünün uyumlu olmadığı malzemeler e, aslında katyonikler, setrimonyum klorit gibi, betak gibi ürünlerde e, emülsiyonun yapısını tamamen bozduğu için onun için farklı bir e, emülgatör öneriyoruz. Yine o, e, Medolla'da Olivatis serimizde e, setrimonyum klorit için ve behentrimonyum klorit için alternatif e, emülgatörlerimiz bulunuyor.
Eee, koruyuculu, koruyucularla alakalı e, eğer su fazına e, öncelikli olarak formül suyuna bir koruyucu e, kullanıyorsak ekstra bir e, koruyucu girmemize gerek yok. Zaten normalde de böyle ilerliyoruz. Eğer emülsiyon oluştuktan sonra koruyucuyu koyacaksak eğer koruyucunun etkinliği daha düşük oluyor. Dolayısıyla aslında e, koruyucuyu formül suyuna ilk etapta koymak gerekiyor. Çünkü orada bizim korumak istediğimiz kısım e, su fazı. Ürünümüz bu şekilde. E, detaylı bilgiler için, numune talepleriniz için ya da bitmiş ürünle ilgili sizin için çalışmalar yapmamızı istiyorsanız lütfen bize e-mail yoluyla veya telefonla ulaşın. E, konuyla alakalı projelerimizi başlatalım, numunelerimizi gönderelim, takibini yapalım. Son dönemde artan doğallık iddiasıyla birlikte Olivatis on iki C aslında e, piyasada e, hızlıca büyüyecek olan e, emülgatörlerden biri. Hem zeytinyağından e, üretiliyor olması hem sürdürülebilirlik açısından e, faydalı içeriklerden. Yine e, ürünün inkisini INCI Decoder gibi sayfalardan bakıp e, global markalarda hangilerinin kullandığını da inceleyebilirsiniz. Ya da bana yazarsanız eğer e-mail adresim zeynep nokta pekcene et kale kimya nokta com, ben de size detaylı bilgi iletebilirim. Projelerinizi paylaşmanız bizim için kıymetli. Elimizde birçok ham madde var. beş binden fazla e, ham madde bulunuyor. Dolayısıyla mutlaka alternatif bir ürün bulabiliriz. Alternatif formüller çalışabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kale School'a katıldığınız için de teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.